Şey yapın. Ama bir dur.
İnsanlık bir yere gitmiyor ki. Yani
Evet. Herkesin merak ettiği o sorudayız. İnsanlık nereye gidiyor? Gebze'ye. Bildiğiniz üzere kira artışları artık insanları yormaya başladı ve bu sebeple insanlar metropollere yakın yerleşim alanlarına şey yapıyor. Ama bir dur artık. Dur, dur, dur. Ve bu sebeple insanlar metropolleri terk ediyorlar, yakın yerlere yerleşiyorlar. Biz bu anlamda BittiLan YouTube kanalına ait Gündem Mi programı olarak sokağa indik ve insanlara insanlık nereye gidiyor diye sorduk. Evet, insanlık nereye gidiyor?
İnsanlık bir yere gitmiyor. Yani abilerim, ablalarım hep yani daha kötü yani eskiye göre. Ben eski takılıyorum. Artık o eski şey yok.
Telefonunu çıkart. Telefonunu.
Al tuşlu bir şey diyeceğim bir şey var mı? Al tuşlu.
Ha demek ki.
Evet tabii. Yani görüyorsunuz yani.
İnsanlık nereye gidiyor?
İnsanlık günübirlik yaşama benziyor. Aynen kelebek gibi.
İnsanlık nereye gidiyor?
İnsanlık gitgide yozlaşıyor. Kısım ayrılıklarına gidiyor. Maddi manevi şartlara ve eski manevi değerler kayboluyor gittikçe.